Sosyal medyada bu hafta hangi ünlü ne paylaştı? İşte birbirinden renkli ve dikkat çekici paylaşımlarla dolu sosyal medya turumuz.
Çağla Şıkel ve oğlu Kuzey'in korku dolu anları. Yakışıklı beylerden karizmatik pozlar. Magazin dünyasının örnek çiftlerinin yıl dönümü paylaşımları. İşte sosyal medyadan haftanın dikkat çeken paylaşımları. İlayda Alişan ve Oğulcan Engin çifti ilişkilerinin ikinci yılını birbirinden romantik ve renkli karelerle kutladı. Güzel oyuncu paylaşımının altına iki yıl onunla notunu düştü. Şükran Ovalı ve Caner Erkin çifti tatilden bu selfileri yayınladı. Caner Erkin ardından Rıza Kocaoğlu'yla Tarzan ipine tutunup suya atladıkları bu eğlenceli anları sosyal medyada paylaştı. Eser Yenenler ve Berfu Yenenler çifti Çeşme'deki tatillerinden oğulları Kuzey ve Mete ile olan renkli kareleri paylaştı. Kaan Yıldırım, minik oğlu Fikret Hakan ve sevimli köpeğiyle bu pozunu yayınladı. Kaan Yıldırım ardından mutlu ilişkilerini, geçtiğimiz sene evlilikle taçlandırdığı Pınar Deniz'le birlikteliklerini, sarıldıkları bu kareye üç yıla ne çok şey sığdırdık, daha nicelerine, seni çok notunu düştü.
Çağla Şikel, oğulları Kuzey ve Uzay'la çıktıkları Bali tatilinden, yani tabii ki vahşi ormanlarda oğlumu yırtıcı hayvanlara karşı koruyacağım notuyla oğlu Kuzey'i filden koruduğu komik anları takipçileriyle paylaştı.
Geçelim oğlum.
İdo Tatlıses ve Yasemin Şefkatli çifti, ikiz oğulları İbrahim Ayel ve Sinan Emir'le evlerinin bahçesinde çiçek ektikleri sevimli anları yayınladı. Demet Akalın, Okan Kurt ve kızları Hira ile tatilde Galatasaray'ın Uruguaylı yıldızı Lucas Torreira ile bir araya geldi. Bu buluşmada Demet Akalın'ın düet yaptığı Sefo'da yer aldı. Hande Doğandemir de Bodrum'da tatil yapan Liverpool takımının yıldız golcüsü Muhammed Salah'la çekildiği kareyi yayınladı. Ali Sunal, eşi Nazlı Sunal ve kızlarıyla tatil paylaşımları yaptı. Show T V'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin oyuncusu Doğukan Güngör, Muğla'nın meşhur su sporu olan kitesurf'ü deneyimlediği kareleri yayınladı. Bir dergi çekimi için kamera karşısına geçen Mert Yazıcıoğlu, verdiği birbirinden karizmatik pozlarla sosyal medyada bolca like aldı. Sera Tokdemir, yüksek katlarda temizlik yapan ve evinin camlarını temizleyen dağcı ekibe yaptığı jestle gündeme geldi. Sosyal medyada paylaştığı görüntülerde şaşkınlığını gizleyemeyen Sera Tokdemir, cam temizliği yapan görevliye Türk kahvesi ikram ederek takipçilerinden alkış topladı.
Ben şimdi video çekiyorum. Merhabalar, kolay gelsin. Bir selam verir misiniz?
Merhabalar, nasılsınız?
Kahveniz oldu, getiriyorum.
Teşekkür ederiz.
Ya gerçekten inanılmaz. Çok ilham verici bir durum. Dağcısınız ama aynı zamanda böyle bir şeyde vesile oluyorsunuz.
Evet.
Kardeşimi görüyor musunuz?
Kaç feet yükseklikte kahve?
Teşekkür ederiz. Çok ellerinize sağlık kahve için.
Ne demek? Ne demek? Afiyet şeker olsun. Sizin ellerinize sağlık asıl.
Hadise iki bin on birde yayınladığı son dönemde sosyal medyada viral olan Burjuva şarkısına böyle dikkat çekici bir video çekti.
Bu meleği bırak, o cadıyı ara, tek tuşla. Adamısın süslü burjuva, patlar o pasta bebek suratında.